Evet. Kıymetli sektör yöneticilerimiz, değerli misafirler, Türkiye'nin dijitalleşmesine öncülük eden Türk Telekom ana sponsorluğunda Gaziantep Sanayi Odası, İpek Yolu Kalkınma Ajansı, Gaziantep Üniversitesi, Gaziantep Teknopark, Hasan Kalyoncu Üniversitesi, Gaziantep Organize Sanayi Odası Teknoparkı, Şanlıurfa, Kahramanmaraş ve Mersin Teknokentlerin ve I C T Medya Organizatörlüğü'nde gerçekleştirdiğimiz Teknoloji ve İnovasyon Buluşmaları etkinlik serimizin dördüncüsüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz şehit ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Evet efendim, baklavası, kebapları, türlü baharatı, eşsiz sofrasıyla bu şehir hepimizin iştahını kabartıyor ama Gaziantep sadece bir gastronomi şehri olarak değil, doğal güzellikleri, tarihi yapıları, müzeleri ve antik kentleriyle kuşkusuz bir turizm cenneti. Aynı zamanda üniversiteleri, organize sanayi bölgeleri ve teknokentleriyle Türkiye için önemli bir katma değer de yaratıyor. Bugün burada bilişimin sofrasına da oturmuş, teknolojinin nimetlerine de doyamayan siz değerli katılımcılarımızla Gaziantep'in uçtan uca dijitalleşerek gücüne güç katmak için bir aradayız. Kıymetli misafirler, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere I C T Medya Yayın Grubu Genel Yayın Yönetmeni Sayın Murat Pehlivan'ı kürsüye davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla.
Günaydın. <clears throat> Kıymetli katılımcılar, Sayın Başkanım, Sayın Oda Başkanımız, Türk Telekom'un değerli yöneticileri, direktörler, bölge müdürümüz ve kıymetli Metin Hocam da sağ olsun e, Gaz, e, Gaziantep Üniversitesi'nden. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, evet, ben de bu bölgenin çocuğuyum. <clears throat> Antepli olmamakla beraber e, bu bölgenin insanıyım. Bu bölgenin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hasebiyle bu bölgeyle alakalı küçük bir iki e, paylaş, e, konu paylaşmak istiyorum. E, bu bölge malumunuz e, Cumhuriyet'in Kurtuluş Savaşı mücadelesinde ciddi Fransızlara karşı bir mücadelede bulundu. Bizim ilçeden geçen İskenderun'a giden e, yol, bu bölgenin yolu o dönem Fransızlar tarafından e, lojistik amaçla sağlam bir şekilde e, yapılmış bir yoldu. Ama <clears throat> geldiğim günümüze geldiğimizde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kendi otobanlarımız, kendi akıllı ulaşım altyapılarımız hepsini artık kendimiz üretip kendimiz geliştirebiliyor bir noktadayız. Evet, bu bölge e, yemesini, içmesini, misafir ağırlamasını sever. E, ama üretmeyi de sever. E, iki bin otuzdaki gelecek dijital fabrikalar, karanlık fabrikalar noktasına e, geldiğimizde Sanayi Odası Başkan Yardımcımız da, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız da burada bir, e, kendileri de yakından e, takip ediyorlardır muhtemelen. E, bir sohbette, sanayicilerimize yaptığımız bir sohbette şöyle bir ifade kullandılar. Dediler ki iki bin otuzda karanlık fabrikalar geldiğinde, dijital fabrikalar geldiğinde e, tekstil konusunda özellikle şu anda milyonda on iki hataylı üretim yapıyoruz. Ama karanlık fabrikalar iki bin otuzda geldiğinde milyonda bire inecek bu üretim. Ve, veyahut da milyonda sıfır gibi bir hataya tekabül etmeyi, e, getirmeyi planlıyoruz. O nedenle Cumhuriyet'in, ülkemizin önemli bir sanayi şehri olan, bölgesi olan işte e, Antep, Adana, Mersin, Hatay, Urfa peşlerinden geliyor, e, Osmaniye, e, buralarda hep konvansiyonel büyük fabrikalarımız, sanayimiz, sanayimiz var ve bu sanayimizin de e, gelecek döneme hazır olması lazım. E, muhtemelen sanayicilerimiz buna hazır ama e, fikri olarak da hazırlardır diye düşünüyorum. E, dijital dönüşümün ana yüklenicileri, ana taşıyıcıları e, malumunuz e, operatörler iletişim altyapısını kurması lazım, etmesi lazım ki sizler de çok sağlıklı bir e, süreç yönetin. Yani burada bir e, bilen vardır, bilmeyen vardır ama Türk Telekom'un geliştirdiği e, beş G ile ilgili bir patenti var. O patent işte e, Arçelik'te test edildi, kullanılıyor. E, beş G'deki gecikme e, hızını e, bildiğim kadarıyla standardın altına çektiler. Çok kıymetli bir çalışma yaptılar. O nedenle e, bilişimde yükselen bir cumhuriyete tanıklık edeceğiz önümüzdeki e, süreçte. Teknokentlerin kıymeti, önemi çok daha da artıyor. Artık Ar-Ge yapmaya, öğrenmeye başladık. İnovasyonu öğrenmeye başladık. Toplum olarak bu kültürel dönüşümü hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Bu da teknoloji ve inovasyon buluşmalarının dördüncü serisi. Ee, inşallah Antep'e de kıymetli e, katkılar sağlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum.